Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehitimin son örtüsü, Işık ışık dalga dalga bayrım Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın Mezarını kazacağım e, Seni selamlamadan Uçan kuşun yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde Ne korkun ne keder Gölgende bana da bana da yer ver Sabah olmasın günlerde olmasın Ne çıkar yurda Ay yıldızın ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlarında götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün e, gölgende sığındık. E şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalan barışın güvercini, e, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim. Ah, feira.